Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Galatasaray Kulübü geçen sezon kiralık olarak sarı kırmızılı forma giyen Arjantinli futbolcu Mauro Icardi ile 3 yıllık anlaşma sağlandığını açıkladı. Arjantinli futbolcuya her sezon için net 6 milyon euro, eski kulübü Paris Saint-Germain'e ise 4 sezona yayılmış taksitlerle 10 milyon euro bonservis bedeli ödenecek. Transfer haberi ise yine Aşkın Olayım şarkısıyla hazırlanan videoyla duyuruldu. Sosyal medyada gündem olan video sarı kırmızılı taraftarı coştururken şarkının söz yazarı şarkıcı Onur'dan ise tepki geldi. Kendi hesabından söz konusu videoyu alıntılayan Onur, "İzinsiz, habersiz böyle işlere kalkışıyorsunuz. Ah alıyorsunuz. Tertemiz başlamak varken niye böyle hırsızca dönüyor bu işler bu ülkede" ifadelerini kullandı. Taraftarlar tarafından eleştiri yağmuruna tutulan şarkıcının sosyal medya hesabında şampiyonluk kutlamasında Icardi ile olan kareleri olduğu görüldü. Ünlülerin doğum fotoğrafçılığıyla başladığı kariyerine güzellik merkezi açarak devam eden ve kısa süre içerisinde yükselerek lüks yaşantısıyla gündeme gelmeye başlayan fenomen Dilan Polat son dönemde gündemden düşmüyor. Gerek kocasının aldığı pahalı hediyelerle gerek kafasına taktığı euro ve dolarlarla dikkat çeken Dilan Polat şimdi de şarkı çıkardı. Ayrıca sosyal medya hesabından aynı zamanda şarkı çıkaran Reynmen'le ilgili yorum yapmayı da ihmal etmedi. Polat açıklamasına "Ben 4 saatte 1 milyon oldum. Reynmen 4 günde 1 milyon olmuş. Ben şarkıcı değilim ama bu yoğun ilgiye çok mutluyum. Teşekkür ederim" dedi. Dünyanın en zengin iş insanı Elon Musk'ın Twitter'a yönelik değişim adımları devam ediyor. Satın aldığı dönemden bu zamana pek çok değişikliği deneyen Musk son olarak eleştirilen bir karar aldı. 52 yaşındaki Musk, Twitter markasına ve yavaş yavaş tüm kuşlara veda edeceğiz ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine Musk Twitter'ın ismini X olarak değiştirdi. Sosyal medya kullanıcıları ise bu duruma henüz alışamadı. Öyle ki yeniliğe bir tepki de şarkıcı Demet Akalın'dan geldi. Akalın Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Musk'a beddua ederek Twitter'ı bu deliye satanın da Allah belasını versin dedi. Son zamanların gündemden düşmeyen ismi Nesrin Cavadzade plajda verdiği çıplak pozları sonrası eleştiri yağmuruna tutuldu. Plajda üstsüz güneşlendiği için eleştirilen oyuncu uzun bir süre ise kendisini eve kapatmıştı. Yaşadığı zor günleri atlatan başarılı isim bu defa babasıyla birlikte plajda poz verdi. Yoğun bir konser takvimi bulunan Hülya Avşar aynı zamanda marka yüzü olmayı da tercih etti. Geçtiğimiz yıl yüzü olduğu mücevher markası ile yeniden anlaşmaya varan şarkıcı dudak uçuklatan bir ücrete imza attı. Avşar adını taşıyan özel tasarım mücevherlerinin de satışa çıkacağı anlaşmadan 25 milyon TL kazanacak. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.